Bugün bir mide balonu uygulaması yapacağız. Ama bir farkı var. Hastamızın ikinci balonu takıyoruz. İlk balon uygulamasında yaklaşık on sekiz kilo verdik. Hedefimiz yaklaşık otuz beş kırk arasıydı. Şimdi kısa bir ara verdikten sonra ikinci balonu takıyoruz.
Birincisi çok güzeldi. Yani çok rahat kilo verdim. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
İkincisinde de aynı performansı göstereceğimizi düşünüyoruz.
Da tabii diyetine de dikkat edecek, sporunu da yapacak. İlk seferki başarıyı inşallah bu sefer de yakalayacağız.
Evet.
Tamam mı? Hadi bakalım başlayalım.
Hadi.
Hastamıza mide içi balon uygulamasına başladık. Şu anda balonu midenin içinde fundus denilen kısma yerleştirdik ve içine mavi, metilen mavisi dediğimiz maviyle sulandırılmış serum veriyoruz. Yaklaşık şu anda yaklaşık dört yüz elli cc kadar sıvıyla balonumuzu şişirdik ve mide içine yerleştirdik. Bağlantısı olan tüpü çekelim. Hemşem çekebiliriz. Görüyorsunuz midenin fundus denilen cebine balonumuzu güzelce yerleştirdik. Yıllardır aynı ekiple çalışıyoruz. Esra Hemşem ve Güler Hemşem, Hemşem'le birlikte ve anestezi arkadaşlar da Elif Hanım, İlhan Bey, Aytekin Bey. Bu tecrübeli ekiple çok kısa sürede işlemlerimizi tamamlıyoruz. Şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkürler.